Herkese selamlar dostlar. Ben Ahmet. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz dostlarım. Bugün yeni seriye başlıyoruz arkadaşlar. Hatırlarsanız önceki videolarda bahsetmiştim yeni seriye başlayacağımı dostlar. Ve birkaç arkadaşım sormuştu ne zaman başlayacaksın? Cuma günü, o da bugün arkadaşlar. Videonun başlığından ve hesabın adından az buçuk anlamışsınızdır hesabın mantığını dostlar. Şimdi biliyorsunuz ki geçen yaz yeni bir seriye başlamıştım arkadaşlar. Hatta Ramazan'dan başlamıştık arkadaşlar. Yazın sonuna kadar ilerlettik. Yani parasız ne kadar hızlı gelişebiliriz diye gençler. Bayağı da hızlı geliştik. Bu sefer ise para yatırarak oyuna başlarsak, yani kısacası 5 inşaatçıdan oyuna başlarsak ne olur? Bunu test etmek istiyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz diyorum ya, yeni bir şey yaptığım zaman hep böyle bir tedirginlik içerisinde yapıyorum. Acaba beğenirler mi beğenmezler mi diye. Bence bunu beğeneceksiniz arkadaşlar. Hatta isterseniz lafı fazla uzatmadan başlayalım. Bu arada dostlarım sağlamından güzelinden ilk bölüm için bir 10.000 like bekliyorum. Hatta 10.000 like gelirse arkadaşlar, normalde inşaatçı paketini alacaktım. 10.000 like gelirse hemen buradaki ikinci paketi de alacağım arkadaşlar. 35 liraya 4000 elmas veriyor. Bence yaparsınız bunu benim için. Hızlı bir şekilde inşaatçı paketini alalım ve burada zaten oyun arkadaşlar bilmeyenler için ilk başladığım zaman zorunlu belediye binası 2'ye zorunlu bastırıyor. O apayrı bir şey. Şimdi inşaatçı paketini bir alalım. Satın alınıyor. Satın alınıyor. İnşaatçı paketini satın al, tek tıkla ve başarılı ödeme. Gayet güzel, hızlı bir şekilde ödememizi de aldı. Ve hemen 500 elmasımızı verdi ve hop inşaatçımızı da aldık arkadaşlar. Hemen 4. paket için de 54 lira veriyor arkadaşlar. Bekleyeceğim. Bakalım 10.000 like gelecek mi 24 saat içerisinde? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Bence gelir. İnanıyorum size. Atarsınız. Hızlı bir şekilde şimdi ilk gün olduğu için arkadaşlar bir giriş yapacağız. Şöyle yanlış yere girdim. Şöyle arkadaşlar ilk önce bir hop kışlamızı basalım. Ardından istediğimiz kadar elmas harcayabiliriz. Zaten paketleri alacağım arkadaşlar. Şöyle şunu da bir yapıştırayım. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ha 1000 elmasmış diyecektim. 500 elmas mıydı lan o? 1000 elmasmış, sıkıntı yok. Şimdi şuradan bak elim gidiyor ikidir. Elim gidiyor oraya. Hemen hızlı bir şekilde kaynaklara gelelim. Kaynaklarda bir tane daha altın madenimiz var. Onu da bir yapıştıralım. Ne var savunmalarda? Şimdi bir top veriyor, bir okçu kulesi veriyor. Başka bir şey veriyor mu? Yok, vermiyor. Şurada tamam bir şey yok aga. Şuradan topumuzu da basalım. Ardından hop şuradan bir şey daha göstereceğim sizlere gençler. Bir dakika şunu da bir dikeyim. Şunu da bir dikeyim. Duvarlarımız kaldı. Onları da bir el atalım. Şimdi gençler herhalde şanslı zamanda başladım. Niye? Lan 2 level olduk. Helal lan, 2 level olduk. Vallahi mutlu oldum bak. Millet 500 level oluyor. Aa elmas bitti. Aa. Pardon, altın bitti. Elmasımız hala var. Bak 25 elmas burada da var. Onu da bir kaldıralım. Bayağı iksirimiz de gitti ama sıkıntı yok. Niye şanslıyım biliyor musunuz dostlar? Burada etkinlikler bölümünde zaten 9 gün var. 99 hani indirim etkinliği var. %99 maliyet indirimi var. Hem onun 10 gün süresi var. 10 günde var ya ben köy binası 7 olurum, 8 olurum. O derece söylüyorum. Üstünde eleme mücadelesi var. 1 milyon iksir veriyor. Bak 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 bak. 1 milyon iksir veriyor dostlar. Onu da böyle ganimet sıkıntısı çektim mi yapacağım. Onun dışında başka ne var? Bir elmasçık. Bas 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 bas. Hepsine basalım.
Of, 25 elmas da oradan geldi. Ve şurada bilmiyorsanız arkadaşlar, herhalde oyuna yeni başlayanlar varsa bu zamanda gördüğünüz üzere böyle size mücadelelerden ve ödüllerden aldırmıyor altın bilet. Köy binası 7 olduktan sonra alabiliyorsunuz. Bunların hepsini tamamlayacağız sizlerle birlikte. Aynı zamanda daha da bitmedi, dur. Şöyle bir kışlalarımın ikisini de basmak istiyorum. Ana bitti. Bu kadar mıydı? Dur, burada vardı. Al abicim 2000'i. Şuradan yapıştır. Güzel. Şuradan bitirebilir miyim bir elmasçığıma? Güzel. Buradan da bitirebilir miyim bir elmasçıya? Gayet güzel. Şuradan hızlı bir şekilde ödülümü alayım. Hop, köyünü güvende tut, Süper Salay diye de bağlamışız arkadaşlar. Şimdi üf, 3 level içinde istiyor 2500. Hemen şuradan arkadaşlar askerlerim çıksın. Normal bir saldırı yapalım. Bu 1 milyonu bekleteyim arkadaşlar. Yine girdim dükkanlar bölümüne, alacağım. Tamam, 10.000 like gelsin alacağım. Aha, bir görev daha bitti. Ne? Hadi aga aga a. Dostlar bu hesabı kurduktan sonra saldırı yemişim. Burada 1000 altın ve 1000 elmasım var. Onları da top. 1000 elmas, bak elmas deyip deyip duruyorum. Bu işte bir hayır var dostlar. Hadi hayırlısı. <laughs> Şuradan topu da basalım. Saldırımıza geçelim. İksiri var mı abicim? Bir tane daha iksire basayım. Gayet güzel. Bir tane daha bir şeye basabilseydim çok tatlı olacaktı. Basamıyorum. Şöyle eşleşme bul diyeyim. Bak 1000 veriyor şuradan direkt altınlı iksirini. Önce bir altınlı alalım aga. Şöyle bir altınlı alalım. Lan kimmiş bu Dead King? Herhalde eksi yiyeceğiz aga. Sıkıntı yok. Eksi yersek zaten bizden kupa kesmiyor. Bir kupa kesiyor. Çünkü bir tane saldırı artı almıştım. Artı 24 vermişti bana. O yüzden 0 kupa olsaydım eksi yemeyecektim dostlar. Çıkışımı verebilir miyim? Tabii ki verebilirim. Ne kadar kasmışız? 600. 600 <laughs> altın kasmışız dostlar. Ona da ne basayım? Lan ne kadar pahalıymış bunlar. Şöyle kış yeri bitirmek istiyorum. Gayet güzel, kış yeri de aradan çıkarmış oldum. 3 dakika içerisinde o da çıksın. Bitsin daha doğrusu. Şöyle bir şey yapsam nasıl olur? Şöyle bir dakika. Bir dakika aga. Bizim ganimet kasmakla işimiz bitmez. Şöyle yapacağım bak. Neredesin? Ha. Kare iksiri bekleteceğim. Kare iksiri köy binası 7 olduğum zaman yaparım da iksiri ben almak istiyorum. Ama hepsini değil. Yani nasıl yapabiliriz? Nasıl yapabiliriz? Şöyle vursam bir tane bebek ejder. Bakayım iksir bölümüne. İksir yokmuş oradan, alet olsun. O zaman şöyle yapayım bak. Buradan bunu yolla. Sadece tomruk arkadaşlar. Bir tane vurması yeter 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 yeter. Aga yeter yeter yeter. Tekrar oyna bak, 4000 oldu. 4000 oldu. Şuradan altın da alalım. Aha, nasıl alabiliriz? Şöyle bıraksam. Bak bir tane vurması yeterli. Sağ üstte bakıyorum. Altınım da tamam. Çıkışımı verebilirim. Gayet güzel, eve geri dön. Lan ne güzel bir şeymiş bu ya. Vallahi sevdim ben bu işi bak ha. Vallahi sevdim ben bu işi. Elmasları harca aga. Şuradan 2000'e bunu da ver. Ondan sonra 1000'e bunu bas. Gayet güzel. Bir daha basabiliyorum. Bir daha basabiliyorum. Gayet güzel. 5000'e. Tekrar. Aa dur. Dur dur dur. Şurada bitecek. Şuradan bunu basayım. 3, 2, 1, 1. Gayet güzel. Bunu da bastım. Şöyle bir saldırı daha yapalım. Oğlum harbiden çok iyiymiş bu. Ben bunu çok beğendim. Şimdi tekrardan hemen basayım abi. Bir tane vursa yeterli. Bir tane vursa yeterli. Gayet güzel. Yeter. Fazla bile bak. Zaten fazla fazla alıyor oradan. Güzel, 4000'imizi de alalım. Bas aga. Bir inşaat, bir elması ver. Şuradan 2 elmas daha yapıştırayım. 20 tane barbarım olmuş. Ana. Ana. Bitti mi?
Bu arada iksir ve altın kapmaca görevleri bitti bile. Bitti bile gençler. Gayet güzel. Oradan beşer beşer daha aldım. Ben sevdim bu işi vallahi. İki görev de buradan bitti. Tek oyunculuğu görevlerde vesaire saldırı yap. 2000 altın daha burada, 10 elmas da buradan veriyor. Gayet iyi. Hadi bakalım eşleşme bul diyelim. İlk çıkana saldıracağım. 2000 veriyorsun. Güzel. Şöyle alayım o zaman aga ben seni. Şöyle tüm barbarları yollayayım. Şuradan birkaç tane de burada. Tek birinci seviye olan var. Onu da gönderdim. Alırız herhalde ya. Alır mıyız? Alırız. Güzel, dağılın lan. Aferin size. Şöyle 2000'i temizleyeyim. Biraz da belediyede vardır büyük ihtimalle dostlar. O birazcık canımı sıkıyor. Belediyede olması problem. Ama biz toplayıcıları alalım, yeterlidir bizim için. Gayet güzel. 4000'imiz oldu bile. Aa bak, duvarları basmayı unuttuk. Geri kalan duvarlarımız vardı. Onları da bir basayım dostlar. Şöyle tamamdır ya aga. Çıkabilir miyim? Yok, alıyoruz vallahi, çıkmayayım. Tamam, şimdi çıkabilirim. Gayet güzel. Şuradan geriye kalan duvarlarımı da basayım. Tamam tamam, sıkıntı yok. Bir inşaatçı ver. Aa, koca kasa görevi de bitti. Şöyle duvarları bas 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 bas. Tamamdır. Ben buna bir ara düzen çekerim. Bir görev daha. Aha, iki görev daha bitti. Ana 10 taş daha gelecek. Güzel. Gelsin gelsin. Topu 3. seviye basacağız. Basarız aga, onu da basarız. Sıkıntı yok. Bu arada bir görev görevde konuşamadım. Koca kasa görevi de bitmişti. Onu da aldık. 10 elmasımızı. Güzel. Dediğim gibi arkadaşlar bu ilk gün bir açılış yaptık. İkinci gün 5 inşaatçının hepsiyle devam edeceğiz. Köy binası 2'den arkadaşlar. Hadi bakalım, inanıyorum 10.000 like dediğim gibi tekrardan çok rahat bir şekilde yaparsınız. Burada 4000 veriyor. Al aga, hiç affetme. Şöyle. Lan şuradaki altın deposunu almam lazım. Altını almam lazım. Şuradan birkaç tane de iksire bırakayım. Şöyle. Ya altına gitmediler ya. Hiçbir şey alamadık bence. Bence hiçbir şey alamadık. Ne diyorsunuz? Direkt şu altın depolarından yardırsaydım daha iyi olabilirdi bak. İksiri aldık biraz. 1000 iksir mi aldık? 800 iksir falan aldık. Çıkışımı vereyim. Yani 1000 iksire yakın neredeyse ya. Komik rakamlar biliyorum. 1000 ne ya aga? 1000 ne? Şöyle bakalım ne basabilirim tekrardan. Şuradan 5 5 istiyor. Şuradan bunu basayım mı tekrardan? Başka var. İksir var. İksiri basayım. Depoyu bas. Şundan da bunu basayım. Bitir. 7 elmas. Bitir aga. Bitir aga, tekrar bas. Bitir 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 bitir, hepsini bitir. Güzel, depoları artık basamıyoruz. Şunları bir de basayım tekrardan. 1 dakika zaten, bir şey değil. Bunları da bas. Acaba Okçu Kulesi 3. seviye istiyor mu dostlar? İstemiyormuş. Güzel, tüm savunmaları o zaman basmış olduk. Gayet güzel. Şuradan her şeyi fulllemek istiyorum. Bak buradaki önerdiği her şeyi fulllemek istiyorum. Güzel, elmastan bir şey istiyorsun da gerek yok. Belediye binası top var bir tane. 4000'e onu basarız. Tamam, başka ne istiyor? Kışla var 2 tane. Onu da basarız. Ordu kampı varmış. O zaman ne yapıyoruz agalar? Bir görev daha bitti. 10 elmasımı alabilir miyim? Aldım, gayet güzel. Saldır diyelim arkadaşlar tekrardan. Ben bu işi gerçekten çok sevdim. Şuradan bir tane at aga. Tamam, çıkış ver. Güzel, iksiri fullledik, ne güzel bak. İksiri ne güzel fullledik. Buradan da tekrardan bas abicim, altını da fullleyelim. Şöyle tamamdır. Altını da fullendi, evimize geri dönelim. Vallahi iyi zamanda başladım dedim ya. Kimse inanmıyor bana. İnanıyorsunuz ya da. Şimdi şuradan kışla var 2 tane. Onları basayım. Güzel, 5000'e bunu bas. Bir tane altından var. Altından top var. Topu da basayım. Top da istiyormuş. Tekrar ne istiyorsun? Altın madeni, belediye binası, duvarlar. Duvarların hepsini toplu bassam ne kadar isteyecek? Şöyle bir bakayım.
Şöyle toplu seç. Oha, çok fazla istiyor herhalde. Ben 19 elmas vereceğim bu arada direkt kışla için. Top içinde basacağım arkadaşlar. Hepsini basacağım. Hiç affetmeyeceğim. Bas abi. Abi abana lan. Bas abi. Hepsini bas. Tekrardan 4000'imiz var. O zaman şöyle yapalım. Sıfırlayalım. Şöyle sıfırla 1000 mi? Çok pahalı. 2, 3, 4. Lan bitti. Şuradan ben altınları da bitireyim. Madenleri yani. Başka var mı? Altın madeni tekrar bas diyor. Bas aga. Şunu basabiliyor muyum? Hayır, basamıyorum. Bir saldırı daha yapsam 4000 verdi. Güzel, gerek kalmadı, gerek kalmadı. Şimdi abicim iksiri de basmamı isteyecek. Onları da basayım. Güzel. Abicim inanıyordum böyle bir ganimet çıkacak. Bak bayağı köy aradım. Dedim güzel ganimet çıkar. İksir de güzel. Hemen hızlı bir şekilde sömürelim. Hızlı bir şekilde sömür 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 sömür. Hepsini sömür. Gayet güzel. İksir alsam yeterlidir. Altından pek bir işim yok zaten. İksir toplayıcılarını ve altın toplayıcılarını basacağım. Duvarları basacağım. Ve köy binası 3'e geçeceğiz. Evet, köy binası 3'e geçeceğiz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde şuradan iksir bayağı iyi kastık arkadaşlar. 1000 iksir daha var. Onu da al abicim. Al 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 al. Affetme. Güzel. Şimdi 4700 oldu. Hızlı bir şekilde merkeze alırlar mı acaba ya? Merkezi sanmıyorum merkeze alacaklarını. O yüzden bir tamam diyelim, evimize geri dönelim. Hızlı bir şekilde şuradan ne bitmiş? 2 tane daha bitti abicim. Altın madeni var. Bas aga, affetme. Ondan sonra başka önerilerden ordu kampı var. Onu da bas. Onu da affetme. Hatta bitir direkt arkadaşlar. Tekrar basabiliyor muyuz? Hayır, basamıyoruz. Duvarlar kaldı. Belediye binası kaldı. İksir toplayıcı. Onları da hızlı bir şekilde basmak istiyorum. Bitir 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 bitir. Şuradan bas bir tane daha abicim. Onu da bitir. Tekrar bir tane daha bas. Onu da bitir. Sevdim ben bu işi. Ben sevdim bu işi. Niye bu zamana kadar başlamamışım? Hani düşünüyorum şu an. Bir görev daha bitti. Bitti de bize mi bitti aga, hiçbir şey vermiyor. Şuradan bakalım başka ne veriyorsun? Duvarlar dışında iksir toplayıcısı. İksir toplayıcısı var. İksir toplayıcısını basalım hızlı bir şekilde. Ama şöyle yapalım hatta. Bir tane duvar basayım aga. Bir tane duvar basayım. Şöyle gel abicim. Saldır diyelim. O kitabı da alacağım, merak etmeyin. Şuradan iksirlen. Dur, altın lazımdı bize. Şu altını alayım. Çıkışımı vereceğim. Altını al. Bak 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 aldı. Tamam. Evimize geri dönebiliriz. Dön dön dön. Güzel. Şimdi şuradan direkt şunu da basayım. Bitir. Güzel. Tekrar mı basabiliyoruz? Heh, tamam. Bir an dedim ne oluyor? Bir an dedim harbiden ne oluyor? Bitmeyecek sandım. Şunlar da bitsin. Şimdi bir inşaatçımız kaldı. Ona da ne basabiliriz? Tabii ki de belediye binası ve bir kışla mı var? Gerçekten mi? Hala kışlalar mı var? Onları da basalım. Ama önceki şu duvarları bir bitirmek istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 bitecek. Şimdi iki kere daha şu depoları fullledim mi bitiyor. İki kere daha depoları fullledim mi bitiyor. Orada ganimet bitti. Şuradan <laughs> biraz devam edelim. Hatta şuradan devam edelim, bir şey olmaz. Şöyle at aga. Tomruk geliyor ve depo fulleniyor. Bu kadar basit. Eve geri dön. Şuradan devam aga. Devam devam devam. Tüm altınlarımı duvara yatıracağım aga. Tüm altınlarımı duvara yatıracağım. Şöyle. Son kaç tane kaldı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tamam. Yani bir depo daha fulllememiz yeterli olacaktır arkadaşlar. Şöyle yanlış yere girdim aga. Yanlış yere. Çık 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 çık. Şöyle saldır diyelim.
Hadi bakalım. Şöyle bir tane daha altını buradan bırakacağım bu sefer. Hop, tomruk geliyor. Geldi. Tamam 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 tamam. Eve geri dön. Yeterlidir. 8500 fazla bile hatta, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle altınımızın hepsini duvara yatırdık. Duvarımızı fullledik değil mi? Aynen fullledik. Güzel. 3 level istemiyor. 3 levele belediye binası 3'te geçeceğiz arkadaşlar. Şöyle hop tamamladık. Şimdi bizden 4000 istiyor değil mi? Aynen 500'ünü biz normal saldırı yaparak kasarız. Kışlı istiyor. Şimdi kışlaları da şöyle basacağım aga. İkisiyle direkt affetmeden şöyle yolla aga. Bir tane vurması yeterli olacaktır. Okey. Evimize geri dönelim. Bir kışlamızı basalım. Şöyle kışlayı bas aga. 1 saat istiyor. Bitirmeyeceğim. Çünkü zaten şuradan belediye binasına basacağız ve tüm buradaki inşaatçı bilgilendirme kısmını bitirmiş olacağız aga. Şuradan tekrardan saldırma desem yoksa normal kendi 10.000 istiyor. 10.000 istiyor. Bizim 8500. Ha, bunu basmışım. Tamam. Okey. No problem. Bizim normal bir saldırı yapmamız yeterli olacaktır arkadaşlar. Ha bak, buna dalabilirim de. Yok ya. Bilmiş az. Kesmiyor artık arkadaşlar. Bence direkt bunu üçleyebilirim dostlar. Ne diyorsunuz? Şöyle. Abicim hepsini at, 20 barbarımı buraya at. Hatta şöyle yapacağım, bak bak izle. Oyundan gir çık yaptığım zaman saldırı bitmiş oluyor arkadaşlar. Ha, oyuna girdi. Ben de dedim ne oldu? <laughs> Oyuna girmeyince korktum. Oyuna girince saldırımız bitmiş oluyor. Hatta bak şöyle göstereyim saldırı gününden. 3 yıldızı görüyorsunuz arkadaşlar. Şuradan bas abicim 4000'e de. Gayet güzel. Hepsini basmış olduk. Sadece bir inşaatçı kaldı. Onu da kalsın, önemli değil. Umarım videomu beğenmişsinizdir. İlk bölüm için arkadaşlar. Umarım eğlenerek izlemişsinizdir. İkinci bölüm daha bomba olacak. Yeter ki 24 saatte 10.000 like gelsin. Adios amigo. Bye bye.